Merhaba yarışsever arkadaşlar. 22 Nisan Ankara Bülteni ile karşınızdayım. Herkese bol şans diliyorum. Umarım bugün sizler için bol kazançlı bir gün olur arkadaşlar. Ankara 1. koşu 14'te başlıyor. Arkadaşlar 7 plas oynamak isteyen arkadaşlar veya bahis yapmak isteyen arkadaşlar için burada 7 numaralı Şirin Beşir'in önde boş kalması halinde kazanır. En ciddi rakibi 4 numaralı Kalagay olacaktır. Bu iki safkan arasında geçecektir yarış arkadaşlar. Bahis oynamak isteyen arkadaşlar için 7-4 sıralı ikili güzel de bir para verir diye düşünüyorum. Cazip bir rakam verebilir. Şirin ve Şirin bu mesafelerde biraz zor yakalanır arkadaşlar. Çok güzel çalışmaları var. Çok seri bir safkan. Bence bugün kazanır gibi duruyor bana göre. En ciddi rakibi favorisi 4 numaralı Kalagay olacaktır. Bu iki safkan arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Gelelim ikinci koşuya. 14.30'da start alıyor. Şartlı 3, 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar altılı gerçekten bugün hep denk safkanlar bir arada. Kuran bu altılıyı yakalar umarım bizim kurduğumuz gibi gelir arkadaşlar. Arkadaşlar burada benim ilk atım 8 numaralı Sesil Hanım. Bu safkanın son koştuğu gruplar çok iyi. Bu grupta bana göre en şanslı safkan 8 numaralı Sesil Hanım. Daha sonra 6 numaralı Relax'ı tutuyorum bugün için arkadaşlar. Relax son yarışında son 100 metrede durdu. Bugün eğer ki bana göre Kabakum'da daha farklı koşmasını bekliyorum. O yüzden o fiziğiyle burada daha etkili koşacaktır. 6 numaralı Relax benim ikinci atım arkadaşlar. Daha sonra çalışmalarını çok beğendim. 4 numaralı Belanus. Mehmet Salih Çelik de burada etkili bir yarış yapacaktır arkadaşlar. Daha sonra 1 numaralı Wind. 9 numaralı Valente. Valente'nin son yarışını hiç beğenmedim arkadaşlar ama yine de bir çarpı atıyorum. Kafada favorilerin yatmak istemiyorum. Olur da bizim şansımıza iyi koşucu tutar ama son yarışını hiç beğenmedim. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ve Kabakum'da etkili koşmasını beklediğim 2 numaralı Maykun'la buradaki son atım arkadaşlar. Özellikle 8, 6 ve 4 numaralı safkanlar arasında geçmesini bekliyorum. Daha sonra 1, 9 ve 2 numaralı safkanları şablonuma ekliyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten zor bir yarış olacak kafa. Gelelim 3. koşuya. Şartlı 19 bir yarış 1400 metre kum. Arkadaşlar 5 numaralı Aylin Can benim alternatif tekim. Bu safkan bu yarışına daha hazır gireceğini düşünüyorum. Son 42-27 galobu harika gözüküyor. Risk sevenler için 5 numaralı Aylin Can tek olur arkadaşlar.
En ciddi rakibi 4 numaralı Albilgin. Son yarışı fena değildi arkadaşlar. Islak pistte koştuğu için bugün kaba kumda nasıl koşacağını tam kestiremiyorum. Çünkü son yarışında pist ıslaktı. Güzel koştu ama bir türlü potaya atamadı kendini. Sonlarda çok bayıldı. Daha sonra 3 numaralı Rapid, 2 numaralı Mukadder Bey şeklinde tutuyorum. Arkadaşlar 1 numaralı Atik Yıldız her gün koşuyor. 4 günde bir koşuyor. Yani ben şansını az görüyorum ama tutan arkadaşlar varsa bir çarpı atabilirler. Bana göre yarış 5, 4, 3 ve 2 numaralı safkanlar arasında geçecektir. Gelelim 4. koşuya. 16 handikap 2000 metre kum. Arkadaşlar 16 handikap 1 numaralı My Pride son koştuğu gruplara göre çok uygun grupta. Alternatif tek arayanlar için tek önerebileceğim bir safkan. En ciddi rakibi çalışmalarında çok değişmiş gördüğüm 7 numaralı Atende Vino ve 3 numaralı Şuş olacaktır. Bu 3 safkan arasında yarışın geçmesini bekliyorum. Daha sonra yeriniz varsa 2 numaralı Atom Cemil olabilir arkadaşlar ama ben ilk 3 hatta 1, 7 ve 3 numaralı safkanları öneriyorum. Gelelim 5. koşuya. Kısa vade 7, 1500 metre kum arkadaşlar. Yine günün zor yarışlarından bir tanesi açıkçası. Çünkü gerçekten zor bir yarış olacak bugün için. Arkadaşlar yarış bana göre 3 numaralı Koca Alp ve 2 numaralı Ceyer arasında gözüküyor öncelikli olarak. Ancak yarışa baktığımız zaman 1 numaralı Seabreeze ne yapacağını tam kestiremiyorum. 4 numaralı Spencer henüz hiç geçilmedi. Sadece bir galobu gözüküyor sistemde. Ben gece geç saatlerde çalıştırıldığını düşünüyorum. Çünkü böyle bir safkanın hazırlamadan koşmayacaklarını düşündüğüm için özellikle antrenörü Şefik Aydemir, ben bu safkanın da hazır olabileceğini düşünüyorum. Yani arkadaşlar anlayacağınız bu ayağı kapatıyorum ben. Ama önceliğim 3 numaralı Koca Alp. Çünkü gerçekten çok gösterişli bir tay. Bugün için kazanmaya yakın gördüğüm safkan. JR son yarışlarını kazandı ancak kazandığı grupta öyle bu grup gibi koşacak atlar yoktu arkadaşlar. Zayıf bir gruplarda kazandı ama dereceleri iyi. Adana pistinde. Bugün tekrar Ankara'ya döndü. Ankara'da aynı dereceleri yapabilir mi? Muamma. Çünkü o grupta önde çok boş kaldı. Bugün şansı bana göre bir tık daha azaldığını düşünüyorum. O yüzden ilk atım Koca Alp. Koca Alp'i risk sevenlere tek dahi önerebilirim. Ama dediğim gibi arkadaşlar çok zor bir yarış. 3 numara ilk atım, 2 numara ikinci atım, 1 numaralı Seabreeze 3. atım, 4 numaralı Spencer 4. atım ve 5 numaralı Şanlıtay'a da çarpı atıp burayı kapatıyorum arkadaşlar. Gelelim 6. koşuya. Handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 2000 metre kum.
Arkadaşlar, günün en zor yarışlarından bir tanesi yine burası. Burada bir safkan gözüme çok çarpıyor. 10 numaralı açık kırmızı. Mustafa Kemal Kumbazar'la çok güzel hazırlanmış bu safkan. Bugün en sonuncu atlardan bir tanesi. Dikkat edin bu at arkadaşlar. Bu at zaten favoriyken hiç gelmedi. Hep sürprizken geldi. 10 numaralı açık kırmızı. İkinci atım son yarışını çok beğendim. 8 numaralı Darius. Burada etkili bir yarış koşacaktır. Daha sonra 7 numaralı Beyaz Adam. 6 numaralı Agah. 1 numaralı Prenses Aslı. 4 numaralı Özgen Ağa. 3 numaralı Kış Masalı ve son yarışını kazanan 9 numaralı Hızlı Kuruş. Sıralamam bu şekilde. Sizler kendi bütçenize göre değerlendirin arkadaşlar. Benim ilk 3 atım 10, 8 ve 7 numaralı safkanlar arkadaşlar. Daha sonra sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben bu şekilde geçiyorum. Gelelim 7. koşuya. Maiden 1600 çim. Arkadaşlar, burada 13 numaralı Rise Up ve ekürüsü 16 numaralı Wild Shine benim bankom. Bu safkanın kazanmasını bekliyorum. Bugün ikinci at koşuyor. Bu safkan ya açıkçası yarışta güvenecek liman geziyorsunuz arkadaşlar. Ben de aynı şekilde. Hep denk safkanlar. En şanslı safkan 13 numaralı Rise Up, kazanmaya yakın gördüğüm safkan. İki tane de ciddi rakibi var. Rakip arayanlar için 9 numaralı Şapşık ve 3 numaralı Golden Roller burada 13 ve 16 numaralı ekürünün rakibi olacaktır. Başka diğer atlar bir tık daha geride gözüküyor arkadaşlar. O yüzden sizlere sığınabilecek bir liman 13 numaralı Rise Up'ı önerebilirim. En şanslı safkan bana göre. Eğer ki diğer başka tek ararsanız da ben Koca Alp'in bugün etkili bir yarış koşmasını bekliyorum açıkçası. Ama yine de zor bir program. Gerçekten denk safkanlar hep plas atların gelebileceği veya sürprizlerin de gelebileceği bir program gözüküyor arkadaşlar. Benim yorumlarım bu şekilde. Herkese bol şans diliyorum. Umarım bugün sizler için bol kazançlı bir gün olur arkadaşlar. Görüşmek üzere.